İyi günler arkadaşlar. Bugün 4 Aralık 2025 Perşembe. Günlük piyasa değerlendirmelerimize hoş geldiniz. Bugün beklemiş olduğumuz tek bir veri var. Haftalık işsizlik başvuruları. Piyasaları ne kadar etkileyecektir çok emin değilim. Çünkü çok dikkate alınacak bir durum söz konusu değil gibi. Evet, güçlü gelmesi durumunda piyasalarda ufak bir hareket bekliyorum ama tekrar gerisin geri eski dinamiklerine geri döneceği düşüncesindeyim. Yani bugün itibariyle zirveleri zorlayan bir borsa söz konusu. Dolayısıyla da bu veri çok ciddi etkiler bırakmayacaktır kanaatindeyim. Arzu ederseniz hemen değerlendirmelere başlayalım ve her zaman olduğu gibi önce dolar endeksinden başlayalım. Dolar endeksi daha önceden de yönünü belirlemiştik biliyorsunuz. Bunlar tabii bizim söylemlerimizle olmuyor ama neredeyse birebir şu ana kadar uygulanmış vaziyette zayıf bir dolar söz konusu. Bollinger Band'ın dışına çıktığı için tekrar kanal içine girmeye çalışıyor ama bu negatif görüntü hala devam edecek ve düşüşler ta ki 98.68'e kadar geri çekilecektir diye de bir düşüncemiz var. Görmüş olduğunuz gibi RSI'da da zaten son derece güzel görüntüler söz konusu. Bu düşüş, yani zayıf dolar görüntüsü hala devam etmekte ve belli bir süre daha bu şekilde hareketlerini gösterecektir. Hemen arkasından Amerikan 10 yıllıklarına geçiyoruz. Zaten düşüş trendinde olan bir faiz grafiği söz konusu. Burada da ağırlıklı ortalamaya takılmış durumda. Bunu geçme şansı pek yokmuş gibi duruyor. Çünkü veriler de bizi destekliyor. Piyasanın durumu da bizi destekliyor. Burasını direnç olarak kullanarak tekrar yönünü aşağıya çevirecektir. Dün kuvvetli bir geri çekilme yaşamıştı. Bugün de benzer hareketleri görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Doğal olarak yatırımcılar veriyi bekliyor ama çok etkili olacağını düşünmüyorum. Zaten RSI 50'nin etrafında dolaşan bir grafik söz konusu ama bu yönümüzün değişeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Hemen arkasından euro dolar paritesine geçiyoruz. Doların zayıflaması euroya artı etki sağlıyor. Şu anda direnç olarak çalışan 1.1671 görevini yapıyormuş gibi gözükse de ben gün içinde buranın da üzerine çıkacağını düşünüyorum. Önünde çok güzel alanlar söz konusu. Bizim hedefimiz 1.18'leri tekrar görme umudu.
Evet, korku endeksine gelelim. Piyasalar oldukça fazla etkileniyor ama şu anda da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir geri çekilmeyle karşı karşıyayız. Piyasaların sevdiği noktalar 16.09'larda ama önündeki bu alanı görüyorsunuz. 15'lere kadar bir geri çekilme son derece normal. Aynı şekilde RSI'da da aynı işaretleri alıyoruz. Bu geri çekilme bugün de devam edecektir diye düşünüyoruz. Evet, hemen arkasından altına geçiyoruz. Altın güçlü duruşunu devam ettiriyor ama 4226 direncine de takılmış durumda. Burayı birkaç defa test etti. Hiçbirinde de geçmeyi başaramadı. Hafif bir yorgunluk hissi var üzerinde altının. Bunu atlatması lazım. Çünkü momentum aslında kuvvetli. Bu yorgunluk emareleri altında bir geri çekilmeye sebep olabilir. İlk geri çekilme de ağırlıklı ortalamaya kadar devam edecektir. Bu nokta bize 4155'leri işaret ediyor. Şayet burası da dayanıklı çıkmazsa o zaman bu yükselen trendin alt çizgisine kadar geri çekilmesini bekleriz ki bu da altında ciddi bir zayıflama anlamına gelecektir. Evet, düşüşler alım fırsatı gibi duruyor ama ben bu noktalardan altına girmeyi çok uygun görmüyorum arkadaşlar. Hem tarihi zirvelerini yaşayan bir yatırım aracı hem de görmüş olduğunuz gibi bizim sistem için oldukça üst seviyeler. Bunun için alım noktası için RSI 50'nin altına sarkmasını beklemek en uygunu olacaktır. Hem haftalıkta hem aylıkta tehlike sinyalleri veren bir altın var. Bu da bizi tedbirli olmaya itiyor arkadaşlar. Önlemlerimizi alalım. Bu önlemlerin nasıl alınacağını geçen haftalarda defalarca anlattım. Tekrar bu videoyu uzatmak istemediğim için bahsetmeyeceğim ama önlemlerinizi almanızda da fayda var. Doğru bir yatırımcının en büyük özelliği önce para kaybetmeme olması gerekiyor. Para kaybetmemeyi başarabilirseniz kazanmanın en büyük kısmını halletmiş olursunuz arkadaşlar. Ve hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüşte evet tarihi zirveler yoklanıyor. Daha önceden de söylemiştik, Bollinger Band'ın dışına çıktı, içine girmesi lazım diye. Bugün de o işlemi tamamlamak üzere arkadaşlar tekrar kanalın içine girdi. Evet, çok güçlü bir gümüş söz konusu ama dikkat etmemiz gereken nokta altından daha da kritik. Artık iyice şişmiş durumda. Bakın, bu söylemler yanlış anlaşılıyor bazen. Benim söylemeye çalıştığım, elinizde varsa kar realizasyonlarıyla yolunuza devam edebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yok. Fakat ilk kez yatırım yapmak isteyenler, gümüşe ya da altına ilk kez girecek olanlar için son derece riskli bölgeler. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Girmiş olduğumuz nokta ilerisi için bize sorun yaratabilir. Bizim asıl amacımız adet arttırmak ve ağırlıklı ortalamayı düşürmek. Dolayısıyla da bu seviyelerden aldığımız zaman ve şayet de düşüş başlarsa, bunu kimse bilemez çünkü, Bizim bu ağırlıklı ortalamaları düşürmek için çok daha dikkatli hareketler ve çok daha büyük eforlar sarf etmemiz gerekecektir. Bugün baktığınız zaman bir geri çekilme söz konusu gibi ama henüz erken, çünkü kapanışlar asıl sinyalleri veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bugün bu seviyelerde kapatırsa görmüş olduğunuz gibi RSI 70'in altına sarkmış demektir. Bu da bizim sinyalimiz geldi anlamı taşıyor ki bugün gece yarısı oldukça önemli. Böyle bir görüntüyle kapanış yaparsak işte gümüşte kar realizasyonu sinyalini aldık demektir. Bu oldukça önemli. Buna muhakkak uyun arkadaşlar. Kar realizasyonunu yapın. Ondan sonra yolunuza devam edersiniz. Önlem alınacak. Bütün bu ana endeksler içinde en önemli iki tane araç altın ve gümüş. Buralarda artık dikkatli hareketler yapmamız, sağlam hareketler yapmamız bizim için önemli. Ve hemen arkasından petrole geçiyoruz. Petrolde baskı devam ediyor arkadaşlar. Bu ağırlıklı ortalamanın üzerine geçmeyi başaramadığı sürece de kolay kolay bir şey olacak gibi değil. Petrolle ilgili çok ciddi veriler de gelmiyor. Baskı altında tutuluyor. Bunun için çok ciddi bir haber akışı lazım ki tekrar yönünü yukarıya çevirebilsin. Evet, yakından takip edeceğiz ama hala baskının devam ettiğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Aksi takdirde yatırımcı yükselmesini istiyor. Momentum yavaş yavaş güçleniyor ama piyasadaki dengeler buna izin vermiyor maalesef. Ve Bitcoin'e geçiyoruz. Bu haftanın en kritik yatırım araçlarından bir tanesi. Gayet güzel yükselişler gösterdi. Bize dönüş sinyalleri verdi. Şu anda her şey pozitif gibi, ağırlıklı ortalamanın üzerinde de hareket ediyor. Bunlar son derece olumlu sinyaller ama önümüzde kuvvetli bir direnç var. 93.890. Buranın üzerine atmamız gerekiyor. Bakın milimetrik olarak çalışan bir grafik söz konusu. Buraya geldi ve buradan bir tepki almış gibi duruyor ama momentumumuz güçlü, iştahımız yüksek. Burayı geçme ihtimalimiz var. Onun için de bugün gün boyunca takip edeceğimiz nokta 93.890. Bunun üzerine atarsak çok daha rahat bir nefes alacağız. Evet, dün itibariyle söylemiş olduğumuz ilk alımları gerçekleştirmemiz gerekiyordu. Bakın burada da gücü nasıl topladığını sizler de görüyorsunuz. Evet, bir kez daha bir geri çekilme olabilir. Sorun değil ama artık burada yükselişin başladığını da söyleyebiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü kuvvetlenmeye başladığını sizler de çok net bir şekilde görüyorsunuz. Dün de açıklamıştım. Düşmesi için aslında hiçbir sebep gözükmüyor. Yani Bitcoin'in dinamiklerine baktığınız zaman geri çekilmesi son derece anlamsız. O yüzden de buradan toparlanma ihtimali oldukça yüksek. Bu garanti bir şey değil. Bunun için de zaten bu destek ve Direnç seviyelerini vermeye çalışıyoruz. Ama her ev ödevini tamamladıkça çok daha kuvvetlenecekler. Bugünkü ev ödevimizde 93.890. Bunun üzerine attığı takdirde çok daha hızlı bir yükselişle karşılaşma ihtimalimiz var. Hemen arkasından S&P 500'e geçiyoruz. Rekor seviyelere çok yakın bir noktadayız zaten. Oldukça güzel hareketler sergiliyor. Piyasanın birazcık dengesiz hareket etmesi o normal arkadaşlar, çünkü hani belirsizlikler hala devam ediyor. Faiz inecek mi, inmeyecek mi? İşsizlik verileri ne olacak? Enflasyon ne olacak? Ama piyasadaki risk iştahı gittikçe artmaya başladı. Ve herkesin endişe etmesine rağmen hala rekor denemeleri yapan borsalar önümüzde. Burada niye bir endişe var? Onun da en büyük sebeplerinden bir tanesi haber akışları arkadaşlar. Söylentiler o kadar fazla ki değerlemelerin çok yüksek olduğu söyleniyor ama Amerika piyasası sadece yüksek değerli şirketlerden oluşmuyor arkadaşlar. Bakın biz iki tane ana endekse bakıyoruz. S&P 500'e ve Nasdaq'a bakıyoruz. Yüksek değerleme dediğiniz olay daha çok yapay zeka ve teknoloji hisseleri üzerinde, yani Nasdaq üzerinde, ama S&P 500 de yükselmeye devam ediyor. Bunun içinde Pepsi'si, Cola'sı, Caterpillar'ı, JP Morgan'ı gibi teknolojik olmayan hisse senetleri de söz konusu ve burası da son derece güçlü hareket etmeye devam ediyor. Yani yüksek değerlemenin aslında S&P 500 üzerinde sadece endirekt etkisi olan bir durumu var arkadaşlar. Piyasayı sadece teknoloji firmaları belirlemiyor. O yüzden biz zaten portföy dağılımımızı yaparken içine klasik hisse senetleri de koyduk ki dengeli bir yapı oluşturabilelim diye. Zaten bizim ABD programımızı takip eden arkadaşlar bunu çok daha net görüyorlar ki döngüyü devam ettirebilmek için böyle bir işlem yapmamız da gerekiyor. Yaşadığımız bu düşüş sürecinde bile bunu çok net bir şekilde takipçilerimiz gördü. O yüzden endişe edecek çok fazla bir durum olduğunu düşünmüyorum ki yapay zeka üzerindeki değerleme konusunda yapılan hesapların da hatalı olduğunu iddia ediyorum. Bunu da çok net söyleyebilirim. Çünkü bunlar emsalsiz ürünler pazarlayan, emsalsiz ürünler satan firmalar. Bunları normal klasik firmalar gibi, yani FK oranıyla falan değerlendirme şansınız mümkün değil. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu matematiğe kabul ettirebilmeniz mümkün olmuyor. Yani hesap kitap tutmuyor. Bunlar var olmayan bir şeyi üretiyorlar ve bedellerini de kendileri belirliyorlar. Yani bir kola firması gibi ya da bir parakende sektöründeki market gibi bunların değerlenmesini yapmanız son derece yanlış olacaktır ki bunun da defalarca örneklerini verdim.
Şöyle düşünün, şu anda bir ilaç firmasının bir kansere çare olan, kanseri tamamen çözebilen bir ilaç bulduğunu düşünün. Bunu normal firmalarla değerlendirmeniz mümkün olabilir mi? Bu kanser ilacının fiyatını neye göre belirleyeceksiniz? Maliyet artı kar usulüyle bunlar belirlenmez. Piyasadaki arz talebe göre de bunlar çok belirlenmez. Yani bakın, 50 dolarlık bir telefonu 1000 dolara, 1500 dolara satılabilen bir dönemde yaşıyoruz. Her telefon firması aynısını yapabiliyor mu? Hayır. Elinde teknolojisi olan, özellikle benzersiz teknolojisi olan firmalar bunu yapabiliyor. Dolayısıyla da burada ezberci arkadaşların kafa yapısıyla devam etmeyin. Onlar hala piyasayı anlama sürecindeler, teknolojiyi anlama sürecindeler. Zamanı geldikçe onlar da olgunlaşacaklar. Bu gerçeği de görecekler, ona göre hareket edecekler. Evet, Nasdaq'a geçiyoruz. S&P'ye göre dün biraz daha zayıf kalmasına rağmen hala çok güçlü bir yapısı söz konusu. Zaten bu noktalarda biz herhangi bir şey yapmıyoruz ama şuna dikkat etmeniz lazım. Sektörel bazda doğru tercih yaptığınız zaman, ki biz bunu zaten ABD piyasalarını değerlendirdiğimiz programlarda anlatmaya çalışıyoruz. Hala fırsat veren çok güzel hisse senetleri, çok güzel ETF'ler söz konusu. Yakından takip edin. Bakın bu tren yeni başlamışken sizlerin de bu fırsatları değerlendirmenizde fayda var. Daha önce bu tecrübeyi yaşamış olan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. İlk kez başına gelenler bundan ders çıkartması biraz zor, korkması normal. Onlar tecrübe edindikçe bu gerçekleri görecekler ama bu dönemi yaşayan arkadaşlar çok net biliyor. Yetersiz girişlerle, istediği kadar hisse senedi alamayarak bu pişmanlığı bu trendin ortalarında hissetmeye başladılar ve keşke daha fazla alabilseydik dediler. Evet, tedbirli olmak çok önemli. Evet, piyasada her an her şey olabilir ama bir de matematik gerçeği var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Hemen arkasından Avrupa'nın en güçlü borsasına geliyoruz ama burada canımızı sıkan bu düşüş trendi. Burayı geçmeyi bir türlü başaramıyor. Bakın ikinci kez denedi. Hala burası kuvvetli bir direnç olarak çalışıyor. Grafiğimiz milimetrik hareket ediyor arkadaşlar ve bu borsada buna son derece güzel uyuyor. Bu noktayı geçerse şayet ki ilk ev ödevini aslında ağırlıklı ortalamanın üzerine geçerek tamamlamıştı. İşte o zaman bize rahat bir nefes aldıracaktır. Burada da artık istediğimiz günlere yaklaşmış olacağız. Yakından takip edeceğimiz nokta RSI'daki bu düşüş trendinin kırılıp kırılmayacağı. Bakın RSI'daki grafikler hakikaten önemli. Burası bize önceden sinyal veriyor. Bizim yayınlarımızı takip eden arkadaşlar bilir ki İlk sinyal bizden geliyor arkadaşlar. İlk alım fırsatını biz verirken hala piyasada temkinli olun. Şu noktayı da geçtikten sonra alın söylemlerinin devam ettiğini göreceksiniz. Satış işleri için de aynı şey geçerli. İlk satım haberlerini bizden duyuyorsunuz. Bakın bugün gümüş için böyle kapatırsa kar realizasyonu yapılabilir dedik. Bunu yakından takip edin. Bugün bütün yorumculara bakın ve bunun karşılaştırmasını da yapın. Bugün satın demiyorum. Bu şekilde kapatırsa grafikler bu akşam itibariyle ondan sonra kar realizasyonu yapın diyoruz. RSI bize gerçekten önceden haber veren bir grafik. Eğer herkesten önce hareket etmek istiyorsanız bu kurallara da birebir uymanız gerekiyor. Hemen arkasından da bizim borsamıza geçiyoruz. Burada anlatacak çok fazla bir şey yok. Beni çok fazla yoruyor bu borsa arkadaşlar. Grafiklere baktığınız zaman yükselmemesi için herhangi bir sebep yok. Önü açık. Dün enflasyon verisine rağmen geri çekilen bir borsa gördük. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Artık ne teknik çalışıyor ne temel veriler çalışıyor. Hiçbir dinamiği çalışmayan bir borsanın içindeyiz. Yani burada işiniz biraz şansa kalmış durumda arkadaşlar. Hepinize şans diliyorum. Diyecek bir şeyim yok. Günlerdir anlatmaya çalışıyorum. Bizim borsa kendi dinamikleriyle hareket etmeden yatırım yapmak sizleri üzebilir. Bu konuyu da hatırlattıktan sonra bugünlük bu kadar diyeceğim ve beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlık, sıhhat, huzurla kalın, bol kazançlar.